Bizim keşfettiğimiz en iyi yer bu. Ve şu an bize o kadar çok insan teşekkür ediyor ki aile hekimlerinden.
Adamıyla
Dünyada da öyle. Yani günde yüz yirmi bin kişi yanlış hekime gidiyor. Bakın on üç bin lira. Ta- taraması sadece yüzde yetmiş. Hedef yüzde yetmiş, çok basit bir tarama hedefi. Temelde amacımız sağlık iş gücüne göre sistemi revize etmek. Hem e, aile hekimi üzerindeki yükü azaltmak hem de e, vatandaşa ayrılan süreyi artırmayı arzu ettik. Ve tamamıyla koruyucu sağlığı çok daha güçlü hale getirmek, kronik hastalık yönetim sistemini güçlü yapmak ve hem hastalarımızın kronik hastalık taramasını yapmak hem de ortaya çıkan, yakalanan kronik hastalıkları yakın takip etmeyi amaçladık. Normalde aile hekimi sisteminde yeni bir teşvik mekanizması geldi. Eskiden bir teşvik vardı on dört bin sekiz yüz lira gibi. Bu tavanı üç katına çıkarıldı. Aslında yüzde iki yüz zam yapıldı bu tarafta ama ekstra teşvikler olarak geldi. Eskiden bir aile hekimi kayıtlı nüfusu kaç olursa olsun yetmiş beş hastanın üzerinde ortalama hasta bakarsa o ay on dört bin sekiz yüz lirayı teşvik olarak alabiliyordu. Toplam gelirinin yüzde on ikisine denk geliyor. Yeni teşviği farklı farklı kırımlar ekledik buna. Muayene teşviğini artırdık on beş bin altı yüz lira. Eskisini artırdık yukarıya. Bu, bu teşviği alabilirliğini de kolaylaştırdık. Kronik hastalık taramayı bir meme kanseri tarama örneğinden gitmek istiyorum. Bugün o taramalar sayesinde erken yakalanıp da müdahale edildiği için sadece iki yüz kadınımızdan birisi kötü düzeyde tümörle geliyor. Dördüncü seviyede. Peki kırk kat iyileşme yapmışız. kırk kat tarama sayesinde. Biz kronik hastalık programımız vardı. iki bin on yediden beri üzerinde çalıştığımız. Bir süre devreye aldığımız ama aile hekimlerinin nüfusu sebebiyle bunu performansın bir parçası haline gelmediği için yeterince beklenen performansın gerçekleşmediği ve bu bizim en önemli ikinci performans kalemimiz. yüzde yetmiş başarıyla yaşı gelmiş, sistemin önerdiği insanları taramak. Ve bu tarama nasıl? Bazısını yirmi dört ayda bir, bazısını yılda bir, bazısını altı ayda bir tarıyorsunuz. Taradıktan sonra yakaladığınızda onun hastalığına göre oluşturduğu skorlarla size başka terminler verebiliyor. Bazen size onu ikinci basamağa gönderin diyor. Herhangi bir hastaneye gönderin. Branş öneriyor, tanı koyuyor. Tetkik istiyor. Tetkik istediği zaman o tetkiyi yapıyorsunuz. Ya da o tetkiyi yapmak üzere bir hastaneye gönderiyorsunuz. Ki şimdi bu süreçlerin hepsini kolaylaştırdık. Başka bir şey daha yaptık bu süreçte. Bakan Bey'in talimatıyla bütün sistemlerin üç yüz altmış derece birbirine bağlanmasını istedi. Hasta aile hekimi tarafından, aile hekiminden ikinci basamağa gittiğinde ya da üçüncü basamağa gittiğinde oradan tekrar bütün detayların aile hekimi tarafına gelmesi ve birinci basamakla Yani aile hekimliği ile hastane arasındaki hizmetlerin ve entegrasyonun, işbirliğinin güçlenmesini istedi. Bu kapsamda biz aile hekimlerine kendi hastaları için muayene randevusu kapasitesi ayırdık. Öncelikli randevu. Hiç kimse bunu alamıyor son güne kadar. Şu an yüzde on. Gittikçe artacak bu. Alıştıkça artacak. Diyelim ki bir kardiyoloğa başvurması gerektiğini düşünüyorsunuz ve hastanızın aritmisi var. Siz aritmiyle yakından ilgilenen kardiyoloğun randevusunu ona alabiliyorsunuz. Bu, bu öncelik hakkını size tanımış. Bu durumda hastanın başka bir hekime tekrar tekrar muayene, beklenen muayeneye, başarıya erişemeyip başka bir hekime gitme ihtimali de azalıyor. Nitekim benim Ağustos iki bin yirmi dört rakamlarım. yirmi bir milyon muayene yapmışım hastanemde. beş milyonu on gün içinde acile başvurmuş. Nitekim dünyada da Türkiye'de de benzer rakamlar var. Hastalarımızın yüzde altısı doğru branşa başvuramıyor. Bunu en iyi sağlayacak olan kim? Bir hekim. Aslında doğru hastayla doğru hekimi buluşturan yine bir hekim. Ve aile hekimi onun randevusunu ayarladığında, onu uygun olan hekime gönderdiğinde, onun bir başka hekime gidip o sağlık sisteminin içinde dolaşmasına gerek bırakıyor mu? Bırakmıyor. Doğal olarak toplam sağlığa hastane başvuru sayısı otomatik azalıyor. Bunu azalttığı için de ekstra bir teşvik daha veriyoruz. Başka bir şey daha yapıyoruz. Akılcı ilaç politikaları. O E C D ortalamasının iki buçuk katına yakın bizim antibiyotik kullanım oranımız var. D S E raporu iki bin on dokuz yılında antibiyotik direnci sebebiyle benim ülkemde ölen insan sayısı dokuz bine yaklaşmış. otuz bin ölümün de antibiyotik direnciyle ilişkili olabileceği değerlendiriliyor. Dünyada rakamlar Amerika'da bizden çok daha yüksek. Ve şu anda biz risk grubu açısından bakınca Amerika'dan sonra ikinci sıradayız. Ve bunun içinde antibiyotiğin etkisi finansal teşviği bin dört yüz lira. Yani siz size bağlı hastalarınızın bir önceki yıl yüz kutusundan yirmi yedisi antibiyotikse, yani yüzde yirmi yedisi antibiyotikse, bu sene yüzde yirmi altı nokta dokuzu antibiyotikse gene bu teşviği alıyorsunuz. bin dört yüz lira. Aslında bir yaptırım değil, bir teşvik. Aslında bir farkındalık. Bu bedel başka ülkeler çok daha ciddi yaptırımlar uyguluyorlar. Yani sınırlamaları çok daha sıkı. Biz bir farkındalıkla yeni başladık buna. Bu rakamı aşağıya çekmemiz lazım. O E C D ortalamalarını yukarıya çeken bir ülke durumundayız. P P I'ler öyle. Proton pompa inhibitörleri, asit pompa inhibitörleri aslında. Onlarda da oranımız O E C D'nin çok üstünde. Yine non-steroid antiinflamatuar dediğimiz ağrı kesici grubunda da benzer. Onların da bir önceki yılda toplam ilaç içindeki payı azaldığında minimum sıfır nokta bir azalsa bile siz yine o dört yüz kırk lira teşvik alıyorsunuz.